Herkese merhaba. Çok güzel ve çok özel bir villa gezeceğiz arkadaşlar. Didim'de son zamanlarda yapılan villalar arasında en iyi villalar arasında yer alacak bir villa tanıtımı yapacağız. Efeler Mahallesi'ndeyiz. beş yüz yirmi altı metrekare arsa içerisinde tam müstakil ultra lüks bir villa tanıtımı yapacağız. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Fiyatımızda pazarlık payı var. Takas desteğine açık. Çok özel bir ev. Bir tane arı musallat oldu da bana. Çok özel bir ev. E, çift cepheli, iki taraftan girişi var, otoparklı, ana girişimiz arkadan. Size tüm detayları vereceğim. Çift ebeveyn banyolu ve kapalı mutfaklı bir ev. Ön tarafında bir kamelya alanı ve geniş bir havuzumuz, açık alanlarımız. Yan taraflarda yeşil alanlarımız ve arka taraflarda yine yeşil gayet kararında bir alanımız var. E, kamera biraz böyle geriye doğru gitsin istersen. Git istersen. Şöyle dış cephemizde e, bir tarafta kompozit giydirmeler. Onun dışında e, böyle gold detaylı bir dış cephe malzemesi tercih edilmiş. Gayet modern. Aynı zamanda bizim Didim'e ait hani bu bölgedeki o Apollon Tapınağı'nın o sütunlarının detayını taşıyan bir dış cephe çalışması olmuş. Aynı zamanda e, bu kamelyada da aynı çalışmayı görüyoruz. Şöyle dönsün. Bakın bu alan havuz başında, açık havada, e, böyle gölge alanda oturabileceğiniz, masa sandalye atabileceğiniz bir alan. Barbekü alanımız var burada. Bir tezgahımız, e, barbekümüz ve burada bir lavabomuz var. Havuzumuz gayet geniş. Havuzun içerisinde böyle cam bir bölme var çocuklar için. Aynı zamanda havuzunuza merdivenle giriyorsunuz. Artık havuzlarda, e, bu modern havuzlarda bu şekilde giriyorsunuz. Eski tip şeyler e, yok artık. Burada bir kobra başımız var. Suyu çok tazikli atıyor. Ben bilerek kapattırdım. İstersen şuradan al. Ben bilerek kapattırdım onu. Çok gürültü yapıyor diye. Mikrofonun ses kalitesini bozuyor diye. Bakın dış cephemiz çok güzel. Tam gün batımını yakaladık sayılır. Saat sekize geliyor. E, bu villayı birazdan sizle buluşturacağız. E, turumuza tamamen başlamadan önce kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı ve bildirimleri açmanızı rica edeceğim. Fiyatımız yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. beş yüz yirmi altı metrekare tam müstakil ultra lüks bir villa turu gerçekleştireceğiz. Şu cepheyi komple bir gezelim. Bakın çok güzel bir yeşil alanımız var. Bahçe, duvar içi aydınlatmaları gayet güzel. Duvar üstü yükseltileri gayet ideal. Arsamız aslında şu sona doğru böyle bir üçgen var, bir çap alan var ama bu da villaya ayrı bir hava katmış. Bakın bu yeşil alana mesela akşamları oturun burada. Yani püfür püfür burası. Çok serin. Arkamızda tamamen müstakil ve lüks yapılar bulunmakta. Şuradan da göster sana zahmet. Villanın dış cephesini oradan da göster. Hem önden hem arkadan girişimiz var bu arada. Gördüğünüz gibi şu an kamera size gösteriyor. Bir garaj kapımız var. Otomobil park alanınız gayet geniş. Ee, tabii buradaki şeye bir rampa yapılacak yüksek ihtimalle.
Çünkü araba buradan böyle direkt çıkması lastiğe zarar verir, o yapılacak. Yaya girişimiz burada. Ee, bir takipçimiz yolları niye göstermiyorsun dedi. Çok haklı bir şekilde. Ben yolları da göstereyim. Bu inşaat çöpleri falan bunlar alınacak, temizlenecek. Sol tarafımız bu alan yeşillik, makilik alan. Ana girişimiz burası. Audio'nun akıllı sisteme e, entegre bir e, diyafon sistemi burada. Evet, kapıdan giriş yaptık. Villamızın bu cephesine de şöyle bir göz atalım. Bakın bu cephemiz de böyle. Sağ tarafta yine peyzaj çalışmaları. E, dışarıda burada bir e, depolama alanımız var. Orada hala boya malzemeleri vesaire. Burada sensörlü lamba var. Alarm sistemi var. Kamera hatları çekili. Evet, şöyle. Şimdi geldik girişe. Bizi geniş ve çok şık bir antre alanı karşılıyor. Arkadaşlar bakın şimdi buralarda böyle kaplama görüyorsunuz. Ee, şartelleri buraya saklamışlar. Kontrol panelimiz burada. Ondan sonra bu taraf tamamen vestiyer alanı. Gayet güzel. Işıklandırmalarımız şerit şeklinde. Hareket sensörlerimiz var ama şöyle bir mutfağa girelim mi? Gel istersen şöyle bir mutfağa girelim. Bakın burada bir kapalı mutfağımız var. Mutfağı gayet güzel, çok şık, geniş, tam ev hanımlarının istediği tarzda. Yangın dedektörleri, gayet şık bir tezgah. Dışarıda gördüğünüz bu kompozit giydirmelerin devamı burada. Bu şekilde kapatıyorsunuz ve bu şekilde açıyorsunuz. Aynı zamanda bahçe terasına açılan bir kapınız var buradan. Şöyle istersen buradan havuz başını göster. Evimizin arsa payı beş yüz yirmi altı metrekare. Evimiz dört artı bir çift ebeveyn banyolu, e, kapalı mutfak bir ev. Bakın burada da yeni nesil akıllı bir ev sistemimiz var. Burada göster bataryaları falan, her şey gayet şık. Gayet hoş. Yine bu duvarda da kaplamalar. Bakın bunun altında klima hatlarımız çekili. Yani klimalar takılırken bir kırım dökme olmasın, döküm olmasın diye yapılmış. Genişçe bir salon alanımız var. Ee, bu taraf tamamen T V ünitesi için. Tamamen T V ünitesi için ayarlanmış. Çok güzel şık bir malzemeden klima hatları oraya çekili. Aynı zamanda bu duvarda da T V için e, altyapı bırakılmış. E, iki tarafta da cam olduğu için, pencere olduğu için içerisi gayet aydınlık ve ferah. Buradan şöyle bir havuz başını gösterir misin rica etsem? Zemin tipi komple seramik. Son derece özenilerek tasarlanan bir villa. Bakalım bu şanslı villanın sahibi kim olacak? Hakikaten çok özel bir ev. Yani inşallah güzel bir aileye nasip olur burası. Çok bekleyeceğini sanmıyorum. Evet, zemin kattaki yatak odamız. Bakın duvar uçlarımız böyle güzel bir kaplama malzeme. Sağ tarafımızda e, bir giyinme dolabı yapılmış. Aynı kaplamalar orada da görünüyor ve bu oda da arka tarafı açılıyor. Tavanlarımızda yine şerit aydınlatmalar, klima hatlarımız, her şey çekili. Evimiz akıllı sistem bir ev arkadaşlar.
Şöyle zemin kattaki e, banyo lavabomuz. Kamera, kamera şöyle bir girsin. Göstersin size. Aynen öyle. Şimdi alt kattaki turu tamamladık. Ev dubleks bir ev. iki katlı bir ev. E, korkuluklarımız gelecek. Onlar tamamlanacak. Yani biz biraz e, hızlı davrandık burayı size e, hemen tanıtmak adına. Şöyle dikkatli olalım. Korkuluk yok nihayetinde. Evet, çok şık bir merdiven kovanımız var. Bakın duvarların böyle dokunduğunuzda farklı bir hissiyatı var. Böyle kaliteli bir kumaş hissi veriyor size. Karşı tarafta iki tane cam blok, ortalarında bir tane güzel şık aplik. Şu odayla başlayalım istersen. Bu odamızda da yine giyinme kabinleri, duvarlarda kaplamalar ve burada e, bu kompozit camların devamını görüyorsunuz arkadaşlar. Karşı duvarda da farklı bir e, renk var ve e, burada bir balkonumuz var. O balkonu da size göstersin. Videomuz kaç dakika oldu? Evet, şimdi aydınlatmaları vesaire gayet başarılı. Klima hatları burada. Kapı üstüne koymuşlar. İyi düşünülmüş bir detay. Evet, burada ilk ebeveyn banyolu yatak odamız. Giyinme kabinleri, yatak uçları. Aynı zamanda yatak uçlarınız buraya denk geliyor. Bak arkası cam. Yani burası doğu cephe. Atıyorum kışın açık bıraktınız. Hani yazın biraz rahatsız eder de güneş eğer klima çalışmıyorsa, ama kışın tam güneş odanın içerisine vuruyor. Ne dedik? Güneş girmeyen eve doktor girer. Bu ev tam müstakil ve dört cepheye hakim. Ebeveyn banyomuz gayet sade ve soft bir şekilde tasarlanmış. Ee, evde çok böyle zıt renklere yer verilmemiş. Bu da evin etrafını, diğer detayları görmenizi sağlayan bir detay. Evet, burada da ortak kullanım banyo lavabomuz ve burada son bir yatak odamız var. Hemen gelişini vesaire göster. Tüm odalarda e, gardıroplarımız bulunuyor ve bu odanın içerisinde bir e, jacuzzi ya da küvet tarzı bir şey gelecek yanılmıyorsam. Tam sormadım ama burada da geniş bir e, banyomuz var. Bakın böyle aynalı, içeriği göstermiyor. İçeri gir istersen, oradan da göster. Gir istersen oraya da, oraya da bir bak. Size bu şık ve lüks villayı baştan sona kadar anlatmaya gayret ettik arkadaşlar. Umarım tüm detayları verebilmişizdir. Ee, en sonunu toparlayacak olursak öncelikle fiyatımız başta da belirttiğim gibi yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk lirası. Pazarlıklı ve takas desteğine açık. Ee, evimiz beş yüz yirmi altı metrekare arsa payına sahip. dört artı bir kapalı mutfak, çift ebeveyn banyolu ve çift taraftan girişimiz var.
E, harikulade bir ev. Didim'in e, en güzel evleri arasında hemencecik yerini aldı. Eğer sizin de böyle bir arayışınız varsa e, bizi arayıp ulaşmayı, aşağıdaki numaradan bize ulaşmayı unutmayın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız bizi çok mutlu edersiniz. Ve son olarak evle ilgili beğendiğiniz veya beğenmediğiniz hususları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki turda görüşmek dileğiyle.